Şerefini artırmış oluyorum. Fekul ve billahil isme ve tevfik. Korumak ve doğruya ulaştırmak ancak kendisiyle olan Hak Teâlâ Hazretleri'nin yardımıyla diyorum ki İnne Muhammeden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Resulullah, Allah'ın elçisidir. İnsanların imtihan edilmek üzere gönderilmiş oldukları dünya sahasındaki Mevla Teala Hazretleri'nin onlardan beklediği şeyler nelerdir? Hayatlarının her cihetini 24 saatini kuşatacak şekilde Allah Celle Celaluhu'nun kendilerinden beklediği şey nedir? Onu bildirmek üzere gönderilmiş olan Allah-u Teala Hazretleri'nin elçisidir. Aynı zamanda Seyyid-i Vuldi Adem, Adem oğullarının efendisidir. En üstünüdür. Ve ekserun nas, insanların en çoğudur teb'an yevmel kıyamet. Kıyamet gününde, mahşer gününde tebası tabi olanları en çok olan Resul-i Ekrem sallallahu teala aleyhi ve sellem'dir. Ve ekremul evveline vel ahirin alallahi teala. Hak Teala Hazretleri'nin yanında gelmiş geçmiş insanlık tarihinde belki sair mahlukatta Allah Celle Celaluhu katında en keremli, en kıymetli, en değerli olan varlık Resul-i Ekrem sallallahu teala aleyhi ve sellem'dir. Ve evvelü men yenşakku anul kabr. Dünya hayatı sona erip yeryüzünde canlı bir kimse kalmadıktan sonra herkes kabir ehli, berzah aleminin ehli olmaya, ahiret aleminin ehli olmaya intikal ettikten sonra ikinci sura üfürülüp de artık dirilme, mahşer, insanların toplanma yerine gelme ve hesap verme günü başladığında kabri açılıp kabrinden ilk çıkacak olan o olacak. Evvelü şafi'in, ilk yardım edecek olan, aracılık yapıp da ümmetini kurtaracak olan odur. Hatta sair insanları da, sadece kendi ümmeti değil. Ve evvelü müşefe'in, aracılık yapması ile beraber o aracılığı ilk kabul edilecek olan, şefaati, yardımı kabul edilecek olan odur. Hak Teala Hazretleri bundan bizleri mahrum eylemesin. Ve evvelü men yekre'u babel cenneti, cennetin kapısını ilk çalacak olan odur. Feyeftahallahu lehu, Allah da onun için onun kapısını açacaktır. Ve hamilü livail hamdi yevmel kıyameti, kıyamet gününde hamd sancağı, Mevla Teala Hazretlerini övme, yüceltme, hayırları, kemalatı ona tevdi etme, <clears throat> ona gönderme manasını taşıyan sancak onun tarafından taşınacaktır. Tahtehu, o sancağın altında Ademu femen dunehu, Adem Aleyhisselam ve sair peygamberler olacaktır. Yani bütün peygamberler Allah Efendilerimiz onun Livar Ham isimli bu yani Ham sancağı isimli sancağın altında toplanmış olacaklardır. Mevla Teala Hazretleri başta Efendi Hazretleri olmak üzere bütün cemaatimizi, ihvanımızı o sancağın altında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yanında cem eylesin. وَالَّذ۪ي kâle aleyhissalatü vesselam, o zattır ki şöyle buyurmuştur. Nahnu el-ahirun, biz insanlık tarihinin dünyaya bakan tarafı cihetinden en son gelenleriz. En son gelen ümmet, ümmeti Muhammed'dir sallallahu aleyhi ve sellem. Ancak ve nahnu sabikûne yevmel kıyame, kıyamet gününde ise biz, yani dünya hayatı bittikten sonra ahiret hayatı başladığında ilk muameleye tabi tutulacak, hesapları görülecek olan kişiler bizler olacağız. Ve inni kailun kavlen, ben bir söz söylüyorum ama gayre fahrin, ben kendimi diğer insanların üzerine üstün tutmak için ve böbürlenmek için, kabarmak için bunu söylemiyorum. Hak Teala Hazretleri vermiş olduğu nimeti ve ma bi nimeti rabbike haddis kabilinden, yani verilmiş olan nimeti tahdis etmek, nakletmek kabilinden bunu söylüyorum. Ve ene habibullah, ben Allah Celle Celaluhu'nun Habibi, sevgilisiyim demek. Ve ene kaidul murselin ve la fahre. Bütün peygamberlerin önderi kıyamet gününde ben olacağım. La fahre. Bunu gene böbürlenmek için söylemiyorum. Mevla'nın nimetini hatırlatmak için söylüyorum. Ve ene hatemun nebiyyin. Ben en son gönderilen peygamberim. Ve la fahra. Bunu da gene böbürlenmek için, övünmek için söylemiyorum. Mevla'nın nimetini hatırlatıyorum. Benden sonra peygamber gelmeyecektir. Ve ene Muhammed ibn Abdullah ibn Abdülmuttalib. Ben Muttalib'in oğlu, Abdullah'ın oğlu Muhammed'im sallallahu teala aleyhi ve sellem. İnna Allah halakal halka. Allah Celle Celaluhu mahlukatı, bahusus insanları yarattı. Fecaleni fi hayrihim. Onların en seçkinleri arasına beni koymuş oldu. Sümme cealhum ferikayn. Sonra onları iki fırkaya ayırdı. Fecaleni fi hayrihim fırkaten. Yani iki fırka, birisi hayırlı, birisi hayırlı olmayan, hayırlısının içine beni koymuş oldu. Sümme cealhum kabaile. Sonra o fırkayı kabilelere ayırdı. Fecaleni <clears throat> fi hayrihim kabileten. Kabile bakımından en hayırlısı hangisi ise beni onların arasına yerleştirmiş oldu. Sümme cealhum buyuten.
Sonra o kabileyi de evlere ayırmış oldu, sülalelere ayırmış oldu. Fecealeni fî hayrihim beyten, beni o sülalelerin en hayırlısı içine yerleştirmiş oldu. Fe'ene hayruhum beyten, ben sülalesi en hayırlı olanım insanlık tarihinde. Ve hayruhum nefsen, ve bir de ferd olarak, şahıs olarak o sülalenin içinde de en hayırlı olan benim. Dolayısıyla bütün, bütün insanların içinde en hayırlı olarak yaratılan benim demek istiyorum. Ve evvelun nâsi hurucen idâ bu'itu. İnsanlar kabirlerinin çıkartılıp da diriltilip de Mevla'nın huzuruna getirildiklerinde kabrinden ilk çıkartılacak olan insan benim. Ve ene kaiduhum idâ vefedu. Mevla Teala Hazretlerine sunuldukları zamanda onların en önünde ben bulunacağım. Ve ene hatibuhum idâ nasatu. Bütün insanlar sustuğu, konuşmalarına müsaade edilmediği zamanda onların konuşucusu ancak benim. Ve ene şefi'uhum idâ hubisu. Onlar hesap vermek üzere bekletildiklerinde, hapsedildiklerinde bir an evvel hesaplarının görülmesi için onlara aracılık yapacak ve hesaplarının görülmesine başlamasını sağlayacak olan benim. Ve ene mubeşşirhum idâ ye'isu. Onlar ümitlerini kestikleri zamanda, yese düştükleri zamanda onları müjdeleyici olan benim ahirette. Ve livaul keremi, kerem sancağı, iyilik sancağı ve mefatihu, cennetin anahtarları yevmeydin diyediği o gün benim elimde olacak. Mevla Teala Hazretleri onun yanından bizleri ayırmasın. Ve livaul hamdi yevmeydin biyediği, hamd sancağı o gün benim elimdedir. Ve ene ekremu veledi Adem, vuldi Adem ya ala Rabbi, Rabbisine Adem oğullarının içinde en kıymetli olan şahıs benim. Yetuf ali elfu hadim kennehum beydun meknun. Beyaz inciler gibi 1000 tane hizmetçi o gün benim etrafımda dolaşacaklar hizmetimi görmek üzere. İzâ kâne yevmul kıyame, kıyamet günü olduğunda küntu imamen nebiyyin, bütün peygamberin imamı, muktedabihi, kendisine uyulanı ve hatibehum, onların konuşanı ben olacağım. Ve sahibe şefaatim, ve gene o peygamberlere de şefaatçi, Mevla katında kabul görülmeleri için aracılık yapacak olan gene benim. Gayre fahrin, bunu böbürlenmek için söylemiyorum ya Allah-u Teala Hazretleri'nin vermiş olduğu nimeti söylemek için söylüyorum. Levlahu lema halakallahu subhanel halk. Eğer o olmasaydı Allah mahlukatı yaratmazdı. İnsan cinsini yaratmazdı. Diğer mahlukatı, melekleri, cinleri vesaire yaratmaz idi.
Ve lema azharal rububiyete, Rablik, yoktan var etmek, var ettikten sonra bakmak, gözetmek, kollamak ve devam ettirmek, bu gibi vasıfların sahip olan Allah-u Teala Hazretleri Rabbimiz Celle Celaluhu bu vasıflarını ortaya çıkartmazdı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem olmasa idi. Ve kâne nebiyyen, o peygamber idi. Ve Adem'un beynel mâi ve tîn, Adem aleyhisselam ise henüz daha yaratılışına yeni başlanmış, çamur ile su arasındaydı. Men kâne hâzâ muktedahu, kimin uyduğu zat bu ise bi emrihi, onun emrine uymuş olduğu zat bu ise len yebkâ fî kaydi dunubi ve esrihi, asla günahların bağında, günahların esaretine kalmaz bu kişiyi, bu zatı kendisine mukteda yapan, imam yapan kişi. Ona bizi ulaştıracak olan da bizim Rabıta-i Şerifemiz, yani Efendi Hazretlerimizdir. Önce fena fişşeyh olur evvelce salik, fenaham Resulü ola malik. Şeyhinde fani olmadan Resul-i Ekrem'de fani olamaz. Dolayısıyla bu işin hakikatine ulaşmak, bu suret, şu anlatılan surettir. Hakikati işin ruhu ise ancak kendi şeyhinde fani olduktan sonra hasıl olacaktır. Allah-u Teala Hazretleri sureta değil de hakikaten ona muktedi olmak, onu mukteda olarak kabul etmeye bizleri muvaffak eylesin. Fela cerem yekûnu musadiku misli hâzer rasul en-nebiyyil kerim seyyidil beşer, beşerin efendisi, Allah katında çok kıymetli olan böyle bir Nebi Resul'ün musaddiki, tasdik edicisi aleyhissalatü vesselam hayrel ümem elbette, elbette ümmetlerin, insanlık tarihindeki fırkaların en hayırlısı olur. Hak Teâlâ bu şerifi bizlere meccanen, yani bir zorluğa, bir meşakkate, bir sıkıntıya girmeden ikram etmiştir. Zayi etmekten Mevla bütün ümmeti muhafaza eylesin. Veyahut hatunun gerzevci olsa, tarikatla dahi ihlası bulsa, teveccüh kıl anın yanında görse, ziyan yoktur eğer böyle olursa. Fesattan kaç aziz edelim, cemali baki edelim.
Büyükşehir Efendi Kaddesallahu Hazretleri tarikat aliyenin sahipleri olan Şeyh Efendilere, Efendi Hazretlerimiz gibi Şeyh Efendilere nasihatte bulunmuş oluyor. Yahut hatunun ger zevci olsa, eğer o hatunun tarikat dersi alacak olan zatın beyi kocası yanında olsa, tarikatta dahi ihlası bulsa, o tarikatta da ihlası bulan bir zat ise o kocası, teveccüh kıl anın yanında görse, hatunla olan teveccüh, hatun ileride ötede duruyor, Şeyh Efendi beride duruyor, buradan ona teveccüh ediyor. Ziyan yoktur eğer böyle olursa. Böyle olursa bunda bir ziyan, bir zarar olmaz. Fesattan kaç arz hakk'a gidelim, cemali baki mahsederim. Fesat yani kadınlarla fazla içli dışlı olmaktan kaç demektir. Efendi Hazretlerimiz bu beyitlerin bu şekilde manası verdikten sonra bakınız. Büyükşehir Efendi Kudsesini bizlere fesattan kaç diye emir buyuruyor. Şeriat ne derse o yapılmalıdır. Bu beyitlerdeki emirler sadece şeyhe değildir. Hastaları okuyan hocalara da, doktorlara da, bütün erkekleredir. Namahrem hanımla yalnız bir arada kalınmaz. İlla iki veya üç kişi daha olacak yanlarında. Şeriat böyle emrediyor. İnsan eğer şeriata dikkat etmezse o zaman orman adamı olur. İnsan eğer şeriata dikkat etmezse o zaman orman adamı olur. İnsan eğer şeriata dikkat etmezse o zaman orman adamı olur. Ama bu millet hanımlarla halvet eder durur. Yani hanımlara baş başa yalnız kalır. Kendimize güvenmemeliyiz. Allah'a güvenelim. Allah'a güvenmekte onun gösterdiği hududu aşmamakla olur. Allah-u Teala size lütfuyla ihsan ve ikram eylesin. Fatiha.